Merhabalar arkadaşlar. altıncı sınıf konularından kesirlerde çarpma işleminin ikinci konu kavrama testini birlikte çözeceğiz. Başlayalım. Evet, ne diyor bize? dört bölü dokuz çarpı altı bölü on işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, kesirlerde çarpma işlemi yapabilmek için toplama ve çıkarmada olduğu gibi paydalarını eşitleme gibi bir şey yok. Ama burada çok önemli başka bir şey var. Sadeleştirme. Yani payında ve paydasında bulunan sayılardan her ikisini de bölen bir sayı varsa o sayıya böleceğiz. Ne demek istiyorum? Bakın, yukarıda ve aşağıda olan sayıların ikisini de bölen bir sayı var mı? E ne var? Örneğin on ile altının ikisi de biliyorsunuz ikinin bir katı. Yani ikisi de ikiye bölünür. O halde ben bu altı ile onu iki ile sadeleştirebilirim. Ama öğretmenim dört ile sadeleşmez mi on? dört ile de sadeleşebilir. Yeter ki biri yukarıda biri aşağıda olsun. İster dört ile sadeleştir, ister altı ile, fark etmez. Hep biz çaprazlamasına sadeleştirdik. Şimdi ben altlı üstlü yapıyorum. Bakın onu ikiye böldüm beş. iki ile sadeleştiriyorum arkadaşlar on ile altıyı. altıyı ikiye böldüm üç. Bitti mi öğretmenim? Başka sadeleşen yok mu? Bakın arkadaşlar burada yok. Fakat üç ile dokuz dediğim sayı ikisi de üçe bölünebiliyor. Yani ben dokuz ile üçü yine üç ile sadeleştirebilirim. dokuzu üçe böldüm arkadaşlar. üç yaptı. üçü de üçe böldüm. bir yaptı. Peki başka var mı? Yukarıda ve aşağıda bulunan sayıları bölen bir sayı, her ikisini de bölen bir sayı yok. O halde ben artık işlemimi yapabilirim. dört kere bir dört bölü üç ile de beşi çarptım on beş. Biliyorsunuz kesirlerde çarpma yaparken payla pay çarpılıyor, paya yazılıyor. Burada olduğu gibi paydayla payda çarpılıp paydaya yazılıyor diyorum. O halde birinci sorunun cevabı Bursa. Geldik ikinci soruya. Ne diyor ikinci soruda? Bu işlemin sonucu kaçtır? Bize çözümünü adım adım vermiş ve diyor ki yukarıda verilen sorunun çözümünde ilk hata kaçıncı adımda yapılmıştır? Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman işleme, biz de böyle bir işlem sorsam ben size ilk olarak ne yaparsınız? İlk olarak işlem önceliği sırasına göre parantez içindeki işlemi yaparsınız. Yani şuradaki işlemi yaparsınız. Peki bu işlemi nasıl yaparız öğretmenim? İsterseniz direkt şöyle toplayabilirsiniz. bir ile bir bölü beşi toplarsam bir tam bir bölü beş yapar. Bu pratik yoluydu. Ama bu soruda adam öyle toplamamış da demiş ki bu paydada birin altında gizli bir bir vardır demiş ve bunların paydalarını eşitlemiş bakın. Bu bir ile beş biliyorsunuz beşte eşitlenir. Bunu beş ile genişletmiş. Yani birinci adımda adam parantez içindeki sayının paydalarını eşitlemiş ve sonra da toplayacak muhtemelen. E birinci adımda bir hata yok. Sadece uzun yoldan yapmış. Bu doğru.
Geldim ikinci adıma. İkinci adıma baktığınız zaman adam birinci adımda ne yapmıştı? Parantez içindeki işlemin toplama yapabilmesi için paydalarını eşitlemesi gerekiyordu. Paydalarını eşitlemeye çalışmıştı. İşte ikinci adımda da arkadaşlar bu eşitlenen paydaları bakın eşitleyelim. bir kere beş beş, beş kere bir beş. Eşitlenmiş, artık toplamış. beş bir daha altı demiş, paydayı aynen yazmış. Yani ikinci adımda birinci adımdaki parantez içindeki işlemin sonucunu yazmış. Burada da bir hata yok. Çünkü işlem önceliğinde ilk olarak parantez içi yapılır. Geldik üçüncü adıma. Normalde arkadaşlar ikinci adımdaki işleme baktığınızda ilk olarak işlem önceliğine göre çıkarma mı yapılır, çarpma mı? Tabii ki de önce çarpmayı yapması lazım işlem önceliğinde, biliyorsunuz. Üslü sayılar ilk sırada. İşlem önceliği sırasına göre ilk önce üslü sayılar yapılır. Daha sonra parantez içi yapılır. Daha sonra çarpma veya bölme, en son toplama veya çıkarma. Normalde bu adamın çarpmayı önce yapması gerekiyor. Fakat ne yapmış? Önce dörtten ikiyi çıkarmış, iki yazmış. Yani üçüncü adımda arkadaşlar hata yapmış. Niye? Çünkü önce çarpmayı yapması gerekiyordu. Gitmiş önce çıkarmayı yapmış. E bize zaten ilk hata kaçıncı adımda yapılmıştır diye soruyordu. Üçüncü adım, yani cevabımız Ceyhan diyoruz. Üçüncü sorudayız. Aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır? Hemen yapalım bakın. sekiz ile üç bölü dördü çarpmış. Hemen biz de şurada kenarda çarpalım. sekiz çarpı üç bölü dört. Eğer bu işlemin cevabı altı ise bu işlem doğrudur diyeceğim. Biliyorsunuz çarpma yaparken sadeleştirme yapıyorduk. Buradaki dört ile sekiz ikisi de dördün katı olduğu için dört ile sadeleşir. dördü dörde böldüm bir, sekizi dörde böldüm iki. Artık bu çarpma işlemini yapabilirim. iki kere üç altı. Paydada da bir var. altı bölü bir yani altı tam. Doğru mu? Doğru. Geldik B şıkkına. B şıkkını yapalım. B şıkkında da arkadaşlar bir bölü üç ile iki bölü beşi çarpacağız. Bakın hiç sadeleşen var mı yukarıdaki ve aşağıdaki sayılarda? Yok. Her ikisini de bölen bir sayı yok. E ne yapacağız o zaman? Direkt çarpmamızı yapacağız. bir kere iki iki, üç kere beş on beş. O zaman bu işlemin cevabı iki bölü on beş olması lazım. Bakıyorum iki bölü on beş yani doğru. Geldik üçüncüye. Bakın üçüncüde bir tam sayılı kesir var. Önce bunu bileşik kesire çevirmem lazım çarpma yapabilmem için. üç kere bir üç, iki daha kaç yaptı arkadaşlar? beş bölü üç çarpı, geldik diğeri kaçtı? bir bölü beş. Bileşik kesire çevirdim. Şimdi çarpmamı yapacağım. Acaba cevap bir bölü üç mü? Bakın sadeleşenler var. beş ile beş ikisi de beşin katı, yani beşe bölünürler. Yani beş ile sadeleşirler. beşi beşe böldüm bir, beşi beşe böldüm bir. Artık çarpmamı yapabilirim. bir kere bir bir, üç kere bir üç. Bakalım bir bölü üç mü? Evet, bir bölü üç. Geldik Denizli'ye, yani D şıkkına. Bu işlemi yapalım. Biliyorsunuz bu işlemi yapabilmek için önce parantez içi yapılıyordu işlem önceliğine göre. Yani ben önce şu parantez içindeki işlemi yapacağım. Şu kenarda yapalım bakın. bir eksi üç bölü beş.
Bunun paydasını eşitleyebilirsiniz. Yani birin altında gizli bir bir vardır. Bunu beş ile genişlettiğimde paydaları eşitlenir. Bakın beş ile genişletelim. beş kere bir beş, beş kere bir beş. beş bölü beş yaptı. Artık çıkarmamı yapabilirim. Payda aynen yazılır beş. beşten de üç çıktı iki. Yani bunun cevabı iki bölü kaçmış arkadaşlar? beşmiş. Ben bunu bir pratik yolda öğretmiştim. Bakın pratik yol, pratik yol. Onu da bir daha göstereyim. birden üç bölü beşi çıkarırken arkadaşlar aynı tam sayılı kesirlerde olduğu gibi hani bileşik kesire çeviriyorduk ya, çok benziyor ona. Buradaki ile buradakini çarpıyorsunuz. Bulduğunuz sonuçtan bu üçü çıkarıyorsunuz. Çarpalım. beş kere bir beş, üç çıktı. iki bölü beş. Bakın bu da iki bölü beş. Yani pratik yolda gayet güzel. Ama her zaman pratik yolu siz şu an altıncı sınıfta yapamayacaksınız. Çünkü bazen çıkmayan sayılar oluyor. Mesela burada beş kere bir beş diyor. Burada da yedi oluyor. Çıkaramıyorsunuz. O zaman uzun uzun şu yoldan yapın. Devam ediyorum. Şimdi geldik çarpmamızı yapabiliriz. Buraya iki bölü beş bulduk. iki bölü beş çarpı üç bölü iki. Sadeleşen var mı? Tabii ki de bakın ikiler, ikisi de ikiye bölünüyor. ikiyi ikiye böldüm bir, ikiyi ikiye böldüm bir. Şimdi çarpmamı yapayım. bir kere üç üç, beş kere bir beş. Ne yaptı bu işlemin sonucu? üç bölü beş ama cevaplarda on iki bölü beş demiş. Yani yanlış cevap Denizli diyoruz. Dördüncü sorudayız. Aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır? A şıkkından başlayalım bakalım. Arkadaşlar bu işlemin sonucu on yapıyorsa cevabı doğru, yapmıyorsa yanlış. Biliyorsunuz bu işlemi yapabilmek için önce parantez içi yapmam lazım. İşlem önceliğinde ilk olarak üslü sayı, üslü sayı olmadığında da parantez içi yapılır. Buradaki parantez içindeki işlemi yapalım. bir ile iki bölü üçü toplayacağız. Biliyorsunuz bir doğal sayıyla kesiri toplarken direkt bir ile iki bölü üçü topladığımda bir tam iki bölü üç yapıyor. Direkt toplamı. Bunu kimle çarpacağım? altı ile. Şimdi bu işlemi yapabilmek için önce benim bu tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmem gerekiyor. Biliyorsunuz çarpma işlemlerinde. Çevirelim bunu. Ne yapıyor bakalım? üç kere bir üç, iki daha kaç yaptı? beş bölü üç yaptı. Bunu kimle çarpacakmışım? altı ile. Tabi çarpma yapabilmek için önce sadeleştirmek gerekiyor. Biliyorsunuz üç ile altı ikisi de üçün katı. üç ile sadeleşirler yani. üçü üçe böldüm bir, altıyı üçe böldüm iki. Şimdi direkt çarpabiliriz arkadaşlar. Payla payı çarpıyorum. beş kere iki on. Payda da da bir var. E onu bire böldüğümde biliyorsunuz on tam yapar. Yani A şıkkı doğru. Geldik B şıkkına. B şıkkında isterseniz bunun altında gizli bir bir var deyip bunu beş ile genişletip paydalarını eşitleyebilirsiniz. Ben bunu pratik yolunu anlatmıştım. Nasıl yapıyorduk? Bakın şurada yapalım. ikiden bir bölü beşi çıkarırken pratik olarak bununla bunu çarpıyorsunuz.
Daha sonra bulduğunuz sonuçtan bunu arada çıkarma olduğu için çıkarıyorsunuz. Bu pratik yolu. Ama yok siz bunu karıştırıyorum diyorsanız paydalarını bir eşitleyin. Daha sonra normal çıkarma yapın. Biz pratik yoldan yapalım. beş ile ikiyi çarptım on. Bulduğum sonuçtan çıkardım biri dokuz. Payda aynen yazılıyor dokuz bölü beş. Yani şu parantez içerisindeki işlem dokuz bölü beş yapıyor. Çarpı kimle çarpacakmışım bunu? bir bölü üç ile. Şimdi bu çarpma işlemini yapabilmek için önce sadeleştirmek gerekiyor. Biliyorsunuz dokuz ile üç ikisi de üçe bölünüyor. üçün katı. O halde üç ile sadeleştiriyorum. üçü üçe böldüm bir, dokuzu üçe böldüm üç. Şimdi çarpmamı yapabilirim. üç kere bir üç, beş kere bir beş. Yani cevabımız üç bölü beş. Ama cevaba bakıyorum beş bölü üç diyor. Yani arkadaşlar B şıkkı yanlış. Gelelim C şıkkına. Diğerlerini de yapalım. İyice öğrenmiş olun çarpmayı. Şimdi C şıkkında tam sayılı kesirler olduğu için önce bunları bileşik kesire çevirmem lazım. Öyle çarpma yapabiliyorduk çünkü. üç kere bir üç. Bir daha ne yaptı çocuklar? dört bölü üç çarpı. Bunu da çevirelim. dört kere bir dört. üç daha ne yaptı? yedi bölü dört arkadaşlar. Şimdi çarpmamızı yapalım. Fakat sadeleşenler var. Bu ikisi de bakın dört ve dört. İkisi de dörde bölünür. dördü dörde böldüm bir. dördü dörde böldüm bir. Başka da sadeleşen yok. Şimdi çarpmamızı yapabiliriz. bir kere yedi yedi. üç kere bir üç. Yani cevabımız yedi bölü üç. Bakalım. Evet, burada da yedi bölü üç diyor. Yani doğru. Geldik sonuncusuna, yani Denizli şıkkına. Ne yapacakmışız çocuklar? sekiz bölü üç ile çarpacakmışız dördü. E bakın sadeleşen yok, altlı üstlü. Ama öğretmenim sekiz ile dört ikisi de dörde bölünüyor. Çocuklar sadeleşebilmesi için altlı üstlü olması lazım. Yan yana sadeleştirme olmaz. Çarpalım sekiz kere dört otuz iki. Sadeleşen yok çünkü paydada da üç var. Yani otuz iki bölü üç bakıyorum. Bu da doğru. O halde yanlış olan cevabımız Bursa diyoruz. Beşinci sorudayız. Ne diyor bize? Parantez içerisinde işlemler varmış. İşleminin sonucu kaçtır? Çok güzel dolu yağıyor arkadaşlar. Sonucu kaçtır diyor. Yapalım. Önce şu toplama işlemlerini yapalım. Biliyorsunuz bir ile bir bölü ikiyi toplarken direkt bu tam kısmına gelebiliyordu. Yani bir ile bir bölü ikinin toplamı bir tam bir bölü iki çarpı. Bu neydi arkadaşlar? bir ile bir bölü üçü toplarsam bir tam bir bölü üç çarpı bu da bir tam bir bölü dört. Direkt bu şekilde toplayabiliyordum. Fakat şimdi çarpmayı yapabilmem için önce bunları bileşik kesre çevirmem lazım. Çevirelim hadi hepsini. Nasıl çeviriyorduk? iki kere bir iki, bir daha üç bölü iki çarpı üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç çarpı dört kere bir dört, bir daha beş bölü dört. Evet, bu işlemi yapalım. Bakın isterseniz hepsini aynı anda da çarpabilirsiniz. İsterseniz ikişer ikişer yapabilirsiniz. Yani önce ben şu iki işlemi yapacağım. Bulduğum sonuçla da beş bölü dördü çarpacağım. Yapalım. Şimdi şu çarpmayı yapabilmek için önce bir sadeleşenler var. Bakın bu üç ile bu üç ikisi de üçe bölünüyor.
üçü üçe böldüm bir, üçü üçe böldüm bir. Geldim buraya. Bakın burada da iki ile dört var. Arkadaşlar iki ile dört ikisi de ikinin katı, ikiye bölünüyor yani. ikiyi ikiye böldüm bir, dördü ikiye böldüm iki. Evet, sadeleştirmelerimi yaptım. Şimdi çarpabilirim. bir kere iki iki bölü bir kere bir bir çarpı beş bölü dört ile çarpacağım. Ama artık bunu iki bölü bir buldum ya, sonucunu beş bölü dört ile çarpacağım. Tabii çarpma yaparken önce sadeleşenler var. Bakın yine iki ile dört ikisi de ikiye bölünüyor. ikiyi ikiye böldüm bir, dördü ikiye böldüm iki. Sadeleştirmemi yaptım. Artık çarpmamı yapabilirim. bir kere beş beş bölü bir kere iki iki. Yani cevabımız beş bölü iki Denizli diyoruz arkadaşlar. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Ne diyor? Bir sayıyı üç bölü dört ile çarpmak yukarıda verilen ifadelerden hangilerine karşılık gelmez? Şimdi bir sayı demiş. Biz bu sayımıza ne diyelim? Bizim sayımız beş olsun. Siz şu ifadeyi sorsam, hadi beşi üç bölü dört ile çarpın desem ne yaparsınız? beş çarpı üç bölü dört dersiniz. Çarparsınız. Sadeleşen yok bakın. beş kere üç on beş. Payda da dört. Yani siz beşi üç bölü dört ile çarpın dediğimde on beş bölü dört bulursunuz. Bize soruda diyor ki bu bulduğun işlem yukarıda verilen ifadelerden hangilerine karşılık gelmez? Yani bunları da bul. Eğer aynı olursa bu karşılık gelir. Yani aynısıdır demek istiyor. Önce birinci maddeyi yapalım. Ne diyor? Bu sayının sayımız kaçtı? beşti. Çeyreğini diyor. Çocuklar beşin çeyreğini bulmak için kaça bölerim? dörde bölerim. Çeyreğini diyor. Sonra üç ile çarp. Çeyreğini buldum. Yani dörde böldüm. Sonra üç ile çarptım. Acaba bu işlemin sonucu bununla aynı mı? Çarpalım. beş kere üç on beş. Bakın sadeleşen olmadığı için direkt çarpıyorum. Payda da dört var. Bakın aynı mı? Aynı. O zaman bu karşılık geliyor arkadaşlar. Geldim diğerine. Bu ne diyor? Bu sayının dört katını almak. Çocuklar bizim sayımız beşti. beş olsun demiştim. Buna ben kendim kafamdan verdim. beşi dört katını almak demek beş kere dört yirmi değil mi? Ama benim kaçı elde etmem gerekiyordu? on beş bölü dördü. O yüzden bu ifadeyle bu ifade aynı değil. Yani karşılık gelmez. Geldim sonuncuya. Bu sayının üç katının diyor. Bizim sayımız kaçtı? beşti çocuklar. beş demiştim. beşin yani bu sayının üç katının dörtte biri demek, bunu dörde böl demek çocuklar. Bakın bir sayının dörtte biri nedir diye sorarlarsa bu çeyreği nedir demekle aynı şeydir. dörde böl anlamına gelir. Ben ne yaptım? Bu sayının üç katını buldum. Sonra dörtte birini bulmak için dörde böldüm. Bakalım bu işlemin sonucu da yine aynı mı? beş kere üç on beş. Payda da dört var. Bakın bu da aynı. O halde birinci madde ve üçüncü madde bize verilen soruda verilen ifadeye karşılık geliyor. Fakat ikinci maddede yaptığım şey arkadaşlar yirmi çıkıyor. Yani bununla alakası yok. O yüzden cevabımız Denizli diyoruz.
Geldik yediye. Bir sayının ikide birinin, dörtte birinin, üçte birini gösteren model aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar öncelikle ikide bir demek bütünü ikiye böl demek, birini al demek. Bakın burada ilk olarak bütünü ikiye bölmesi lazım. Bakın burada bütünü üç parçaya bölmüş. Bu gitti. Burada bakın önce bütünü iki tane sütun yapmış. Burada da iki tane yapmış. Burada da iki tane yapmış. Yani ikide bir demek iki parçaya böl demek, birine bak demek. Burada üç parçaya bölmüş ilk başta bütünü, o yüzden bu gitti. Dörtte biri demek ise bu biraz önce yaptığımız iki parçadan bir parça vardı ya, ikiye bölmüştük. Bunun birine bakıyorduk. İşte o bu da o bir tane parçayı bir daha dörde böl demek. Bakın A şıkkında ikiye bölmüştü. Daha sonra bu bir parçayı dörde bölmüş. Yani bu olabilir. Ama bakın C şıkkına iki parçaya bölmüştük. İki sütun yapmıştık. Bunu daha sonra çocuklar dörde bölmesi gerekiyorken her bir sütunu, yani her bir parçayı üçe bölmüş. Bu da gitti. Burada da bakın her bir parçayı ikiye bölmüş. Ama halbuki ne yapması gerekiyordu? Önce ikide birini yani yarıya bölmesi gerekiyordu. Sonra da her bir yarımı dörde yani çeyreğe bölmüş, çeyreğini bulması gerekiyordu. Bunu anlatan tek bir ifade Adana. E sonra ne yapacak? Sonra dörde böldü. Bakın dörde böldü. Her bir çeyreğini buldu. Daha sonra da bulduğu çeyreği üçe bölecekti. Birini alacaktı. Bakın her birinden bir tanesini üçe böldü, birini aldı. Yani aslında şu ifade ne anlama geliyor? Bütünü yarıya böl. A şıkkında bölmüş bakın. İki parça yapmış. Sonra bulduğun yarımı dörde böl. Bakın dört parçaya bölmüş. Sonra her bir parçayı tekrar üçe böl. Bakın burada üç parçaya bölmüş. Bunun da bir tanesini al. Yani cevap bu. Tekrar anlatıyorum. Bir bütün yap. Bu bütünü ikiye böl. Böyle yapması gerekiyor. ikide bir bu. Bunu yaptık. Sonra bunlardan bir tanesini kaça böl demiş? dörde böl. Böldüm. Bunu da bölebilirsiniz. Böyle de kalabilir. Sonra da bu böldüğün dört parçadan birini kaça böl diyor bu sefer? üçe böl. Böldüm. Bunlardan da birini al diyor. Birini aldım. İşte cevabımız hangisi? Adana diyoruz arkadaşlar. Geldik sekize. Ahmet'in babası kırk yaşındadır. Ahmet'in yaşı babasının yaşının üç bölü onundan iki eksiktir. Bakın şimdi. Ahmet ne kadardı? Ahmet'in yaşı babasının. Çocuklar babasının yaşını bilmiyor muyuz biz? Babası kaç yaşındaydı? kırk yaşındaydı. Babasının yaşının üç bölü onu demek aslında kırkın üç bölü onu demek. Peki sayı ile kesirin arasında nın nin varsa ne yapacaktık? Çarpma. Yani ben babasının yaşının üç bölü onunu bulmak için kırk ile üç bölü onu önce çarpacağım. Çünkü babasının yaşıyla üç bölü on arasında bu ek var.
kırkın üç bölü onunu bulacağım. Tabi çarpacağım. Çarpma yaparken sadeleşenler var. Bakın on ile kırkın ikisi de ona bölünüyor. onun katı. onu ona böldüm bir. kırkı ona böldüm dört. Şimdi çarpalım. dört kere üç on iki. Paydada da bir var. Yani on iki tam bitmedi. O zaman Ahmet'in yaşı on ikidir demiyorsunuz. Bitmedi. onda üçünün yani on ikinin iki eksiymiş. Bir de bundan iki çıkaracağım. Kaç yaptı o zaman Ahmet'in yaşı arkadaşlar? on yaptı. Yani cevabım Bursa. Yani arkadaşlar babasının yaşının onda üçü dediği için önce babası kırk yaşında olduğu için kırkın onda üçünü yani kırk ile onda üçü çarpıyorum. Neden? Çünkü iki sayı ya da iki kesir arasında ın in varsa çarpma yapıyorduk. Daha sonra da iki eksik dediği için Ahmet'in yaşı bundan da ikiyi çıkarıyorum. Cevabım on. Devam ediyoruz. Geldik dokuzuncu soruya. Yukarıdaki sayı doğrusunda bir işlem modellenmiştir. Bakın bunu birinci testimizde de yapmıştık. Alttaki bize sonucu veriyordu ama cevaplarda sonuç verilmemiş. O yüzden ben yukarıya göre gideceğim. Kaç tane aynı parçadan var? iki tane. O zaman iki çarpı olmak zorunda. Peki yani C ile D gitti. Bunlardan bir tanesinin kesir olarak karşılığını bulalım. Arkadaşlar soruda baktığınızda bütünleri yani iki sayı arasını kaç parçaya bölmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O yüzden paydaya yedi geliyor. Peki payına ne geliyordu? Kaç parça ilerlediği. Bakın buradan buraya kadar kaç parça geliyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman bir tane okun temsil ettiği kesir altı bölü yedi. E bu da altı bölü yedi. E bu ne anlama geliyor? iki tane altı bölü yedinin toplamı ya da iki tane altı bölü yedi, iki çarpı altı bölü yedi. Siz şöyle düşünün. Aynı olandan kaç tane varsa onu öne yazıyorsunuz. Her birinin kesir karşılığında yanına yazıp araya çarpma koyuyorsunuz. iki çarpı altı bölü yediden cevabımız Bursa diyoruz. onuncu soru son sorudayız. Onur'un sipariş verdiği üç bölü beş porsiyon pizzanın yarısını İlker yemiştir. İlker'in yediği pizza. Bakın İlker ne kadarını yemiş arkadaşlar? İlker üç bölü beşin yarısını. Ya yarısı demek arkadaşlar kesir olarak ikide bir demek değil midir yarım? ikide bir demektir. üç bölü beşin yarısı diye aslında bize sorduğu üç bölü beşin ikide biri diye soruyor. E öğretmenim ne yapacağım? Bakın yine iki kesirin arasında üç bölü beşin yani üç bölü beş pizzanın diye de görebilirsiniz. Yarısını bulmak için üç bölü beş ile bir bölü ikiyi çarpacağım. üç bölü beş ile bir bölü ikiyi çarptığımızda üç kere bir üç, beş kere iki on. Yani İlker aslında pizzanın onda üçünü yemiştir. Cevabımız Ceyhan. Tekrar ediyorum. Onur sipariş verdiği pizzanın beşte üçünün yarısı dediği için e, yarım biliyorsunuz ikide bir ile ifade edilir. Yani şu yarısı dediği aslında ikide birdir. Yine iki kesirin arasında ın in var bakın pizzanın. Bulmak için bu sayıyla bu sayıyı bu kesirle bu kesiri çarpıyorum. İlker'in yediği pizzayı biliyorum ve bu testimizi de bitirmiş oluyoruz. Kolay gelsin. Artık test kitaplarınızdan sorularınızı çözebilirsiniz.